Haçlının ülkenizi işgal etmesi çok tehlikeli değildir. Çünkü sizin bu onların arasında kırmızı çizgiler vardır. Bir kere onlar sizin kadınınıza, kızınıza ilişmezler. Mabedinize ilişmezler. İlişmemiş Haçlılar.
Efendim, saygılar, sevgiler sunuyorum. on beş Temmuz bin doksan dokuz Haçlıların Kudüs'ü işgal ettikleri ve katliam yaptıkları günün yıl dönümü. Haçlılar ve Kudüs. Gerçekten de bin doksan dört yılında başlayan Haçlı seferleri Anadolu'yu defalarca çiğnemişler. Urfa Devleti, Devleti ve Antakya Devleti'ni kurduktan sonra da bin doksan dokuz yılının on beş Temmuz'unda Kudüs'ü ellerine geçirmeye muvaffak olmuşlardı. Çünkü karınca sürüsü gibiydiler. Çünkü yüz binlerce askerleri vardı. Ve Müslümanlar darmadağınık bir durumdaydılar. Bir kısmı Anadolu'daki Müslüman devletler, bir kısmı Suriye'de, Irak'ta, bir kısmı da Mısır'da idiler. Ve birbirleriyle pek irtibatları yoktu. İşte bu parçalı durumdan faydalanan Haçlılar, gerçi Anadolu'da çok mukavemete uğradılar. Anadolu Selçukluları onları epeyce hırpaladı. Ama güçleri ne idi ki? Onların ardı arkası kesilmiyordu. on sekiz defa geldiler muhterem izleyicilerim. Ve Dediğim gibi Kudüs'te büyük bir katliamla işe giriştiler. Önce Yahudiler ve Hristiyanlar fark gözetmeksizin Kudüs'te katliama başladılar. yetmiş bin Müslümanı kestiklerini kendilerini söylüyorlar. Ve Mescid-i Aksa'ya girdiklerinde Müslümanların kanından atlarının dizine kadar kana bulanmış olduklarını söylüyorlar. Atlarıyla girmişler mescide. Ve bu vahşetleri işlemeye devam ettiler. Kudüs'ü işgal edince Mescid-i Aksa'yı kendilerine saray olarak kullanmaya başladılar. Ve Kubbetü Sahra, onu da yıkmak suretiyle taşlarını Müslümanlara satmak suretiyle ki Müslümanlarca bu taşlar kıymetli sayılıyordu. Çünkü Kubbetü Sahra'nın parçalarıydı. Bu taşları satın alabilmek için servetler harcayan Müslümanlar vardı. Ayrıca soygunlar, talanlar, katliamlar ve tapınak şövalyelerinde kurmak suretiyle katliamlarına seksen küsür sene devam ettiler. Muhterem izleyicilerim, artık Birinci Dünya Savaşı bitmek üzeredir. Osmanlı mağluptur her tarafta. Yıldırım orduları hızla çekilmektedir ve Kudüs'ü İngilizlere bırakmak zorunda kalmıştır. General Allenby Haçlılığını gösterecek. Orayı devraldıktan sonra gidecek Selahaddin Eyyubi türbesine Şam'da bir ayağını oraya koymak suretiyle, ey Selahaddin, kalk da bak, bugün Kudüs bizim elimize geçti. Haçlıların nihai zaferi bugün biz ilan ettik. Haçlılar nihai olarak zafere erdiler demek küstahlığında bulunmuştur. Ve Osmanlı Kudüs'ten çekilmiş, Kudüs'ün sıkıntılı günleri, Mescid-i Aksa'nın sıkıntılı günleri başlamıştır. Bugün bakıyoruz da her Müslümanın gündeminde olması gereken, her Müslüman devletin gündeminde olması lazım gelen Kudüs ve Mescid-i Aksa bugün altı oyulmak suretiyle yıkılmaya çalışılmaktadır Siyonist Yahudiler tarafından. Yerine de Süleyman heykelinin dikileceği artık açık açık ilan edilmektedir. Özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Ne zaman ki Kudüs'ü Müslümanlar fethetmişler, barış getirmişler, insanlık getirmişler, ibadet serbestisi getirmişler ve hürriyet getirmişler. Ne zaman ki Batılılar Kudüs'ü işgal etmişler, zulüm getirmişler, kan getirmişler, gözyaşı getirmişler, yıkım getirmişlerdir. Bugün de yaşanan aynı şeydir. Süremiz burada bitti efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.